Kavuçuk de bakayım. Kavçuk. Lan daha kavuçuk demesini bilmiyorsun lan sen. He, çık lan dışarı resimden. Çık hadi. Beyefendi. Lan konuşma. Çık lan dışarı sen.
Aa, siz ne karışıyorsunuz be? Bu bizim aile fotoğrafımız.
Ulan ben çektiğim fotoğrafa dedirtmem.
Ama bu bizim düğünümüz.
Bu fotoğrafçı da benim.
Sen kime vuruyorsun?
Sana vuruyorum lan. Sana vuruyorum.
Recai!
Sana vuruyorum sana.
Ya Recai bir şey söylesene.
Keşke kendi fotoğrafçımızı kendimiz getirseydik be.
İzleyeceğiz lan burada. He?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Benim aileme böyle davranamazsınız.
Ulan on dakikada ailen mi oldu bunlar senin? Hemen savunuyorsun.
Ya sen benim karıma nasıl davranıyorsun be?
Ulan erkek kısmeti. Toparlanın, son bir resim alacağım. Damat, sen gelini öp.
Gelini mi öpeyim?